Evet arkadaşlar, ARB tampon, Warm Winch ve Gökhan Bey.
Merhabalar efendim.
<laughs> Selamlar abi.
Ne haber abi?
İyiyim abi, sen ne yaptın? Hoş geldin.
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum.
Çıkartmamışız abi arabayı.
Yok abi, biz suya karşıyız.
<laughs>
Su kıtlığı var. <laughs>
Arabanın son durumu ile ilgili bilgi vermek gerekirse arkadaşlar, hatırlıyorsanız son videoda bir şey bozuldu, kırıldı, arka çekerler çalışmıyor falan gibi bir şeyler söylemiştik. O doğru. Traction kontrolü kaybettik aslında. Sizlere ömür. Traction kontrolümüz şu anda çalışmıyor. Bu 2001'lerde de diferansiyel kilit her arabada yok. Özellikle V8'lerde, şanzımanda da yok. Haliyle TC yani traction kontrol bu araçta böyle biraz beyinden kilit gibi çalışıyor. Bu çalışmayacak ama low'da bir şekilde çıkıyoruz. Kar, çamur vesaire var. Tabii ki zor. Hani çıkmayabilir ama deneyeceğiz. Zaten işin keyfi de biraz çıkmamasında.
Kaçırdım.
Çok hızlı çektim, ben de kaçırdım. Seni çekemedim. Kendimi en fazla çekebildim. İdris Dağı. Geçenlerde burada bir yerdeydik. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Şurada topraktan Gökhan hocamı takip edeceğiz. Geçen yolu zaten çözdün abi.
Hadi bakalım.
Devam et, peşindeyiz abi. Dedim Gökhan hocam ya, dur geleyim mi? Dur bir bakayım. Bir maceralı bir şeyler olsun ya. Ama <laughs> helal sana. Pembe demeyeceğim sana. Yalnız ters tarafa gittim. Bu tarafa gidecektik. Bir şey bir araç lazım. Yürüyen. Ay maşallah. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Vurduk geçtik.
İşte burada belki bu işe yarıyor. Ya şimdi <laughs> bizim bir taş mı geldi önümüze? İşte arkadaşlar TC bu işe yarıyor. TC bu işe. Peki. <laughs> Aslanım benim be. Ah. Gökhan hocam şu kamerayı sana versem. Ben.
Dikkat et. Biraz arkaya doğru git. Kaydı. Yeter abi.
Hocam.
Neyse biraz ısındı gibi abi de.
Tamam.
Kırmayalım bir de.
Ay ay ay.
Of ama yok abi.
Bunu çözmek lazım. Güç var, dağılmıyor.
Çözemediler. Bu arada iki tane ustayı götürdüm. Şu an için çözülemedi. Çok garip yani, hata göstermediği için hani bir yerden başlayıp bütün parçaları değiştirmek gibi saçma bir şeye gidecek iş. Onu da yapmadı sağ olsun ustalar. Ama bu şekilde de hani buraya kadar, şurada şimdi şu çukurda muhtemelen TC ihtiyaç oldu. Orada durdu. Durunca da kalkmadı zaten. Gene geldik buralara kadar da. Yani gördünüz Cherokee ne kadar kolay çıktı. Bizde yalan yok abi. Videoya çektim zaten.
Estağfurullah.
<laughs> Bir şey söylemedi. Çok çektin mi?
Çektim.
Abi ne oldu biliyor musun? Abi bir tanesi olması. İşin kötü tarafı fren tutmadı.
Evet. Fark ettim.
Fren tutmadı.
Şuradaki şeye girdim.
Asla.
<laughs> O diyor hocam adventure. Düz. Önünde taş var.
Şu an abi kilit olsa bu araba patı kütü patı kütü çıkacak.
Tıkır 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 gitmişti.
<laughs> Çok ya.
Hadi. Çıkacak. Çıkacak çıkacak. Geliyor hocam.
Biraz sola doğru. Şimdi düz. Hocam TC'ye gerek yok. Çıkıyoruz. Bize öyle TC, MC <laughs> gerek yok.
Hocam var ya. <laughs> Kardeşim bu araba düz gitmiyor. <laughs> Düz gitmiyor ama çıktık bir şekilde abi. İnadımız inat bizimle. Gökhan hocama teşekkür ederiz bu özverili çekiş.
Hocam.
<laughs>
<laughs> Emek bu. Biz çıkacağız dedik mi çıkacağız.
Ha, teşekkür ediyoruz abi. Eyvallah. Vallahi süpersin. Kral dur dur. Abi çıkar be. Düz düz çık sonra geri geri in. Sadece kafayı at geri dön.
Kaydırırım geri geri.
Şu an bak arkan çalışmıyor senin de kral. Sen az önce aynı viteste misin hep?
Aynı vitesteyim.
Anlamadım ki. Anlamadım ki, satacağım ben bu arabayı. Dur. Dur lan. Dur dur. Gökhan çok büyük taşlar var. Dur çekeyim. Dur abi, lastik tehlikeye gerek yok mu? Evet oradan sağa yapışacak. Gökhan bana taş atma da. Araba gidiyor anasını satayım, gidiyor. Helal. Sağ. Lazım. Abi şöyle çekiyor. Eğim belli olsun diye şöyle mi çekiyor? Şöyle çekiyorlar. Yo böyle hiç belli olmuyor lan. Oluyor mu? Bilemedim ya. Normali şu. Esas karı bulduk. Daha yeni bulduk beyler. Bayağı derin. Ohohoho. Ah, buradan tarlaya çıktık. Adamın tarlası. Evet, bir aracımızı kurtarmaya geldik. Lütfen dur. Hayır hayır hayır. Abi şimdi oğlum bu kadar güçlü olduğumu bilmiyordum. Esnet. Ah. Nice. Oo. Oo. Ah.
O nereden çıkmış ya?
Senin arabanın altından çıktı. Söylemek istemem ama.
Fark ettim.
<laughs> Abi çok büyük. Allah.
Abi sıkıntı yok.
Bir şey yok ki.
Reis korumaya gelmiş.
Korumada var mı bir şey?
Ha bu yok.
Tamam.
Korumada da bir şey yok.
Tamam kral.
O zaman devam.
Gökhan hocama teşekkürlerimi sunuyorum. Göstereyim. Şu taraftan aslında oralarda oynadık.
Abi.
Ben geri geri çıktım. Sonra şunların arkalarından geldik. Buradan indik. Bir sonrakinde bu vadiden gireceğiz, çıkacağız. Müthiş bir rota bizi bekliyor. Allah'a emanet.